Çay 5 dakikaya hazır abi.
5 mi?
Aşağı yukarı yani.
Aşağı mı yukarı mı abi?
Aşağıysa kaldıraç zaten, o çay olmuyor ki. Renkli su oluyor.
Çok demlenirse bu sefer de acı olur.
Bu mutlak değeri neye göre belirleyeceğiz o zaman?
Mutlak değer mi?
He.
İki tarafı çizgili.
Çizgili olan şey parabol onlar.
Hani her türlü dışarı artı çıkmıyor muydu? Önüne eksi alıyordu ya abi mutlak değer.
Cebir yok bende.
Hiç mi yok ya?
Mesela eksiyle eksiyi çarparsan artı oluyor falan.
Aferin ha.
Bu dışına çıkan şey o. İşlem önceliği o.
O parantez içi Enver ya.
Tamam işte önce parantezin içi işte. Abi benim için çayın mutlak değeri 5 dakikadır mesela.
Yok abi öyle bir şey yok. Çay 12 dakikada demlenir.
Sen çayı nasıl demliyorsun Enver?
Sıcak suyu çayın üstüne dökersin, 5 dakika beklersin.
Önce sıcak suyu koyarsın demliğe, üstüne çayı atarsın abi. Bu bu kadar nettir.
Ben de soğuk suyla demlerim mesela.
5 dakikada çay mı olur ya?
5 dakikada da olmaz şimdi Enver.
E şimdi diyor ki 5 dakikada size çay hazırladım diyor.
Olmaz tamam.
E bura dinleme tesisi mi abi?
Dinleme tesisinde çay mı içilir ya? Acı olur, zift gibi olur Bahadır. Kokar bir de.
Bazıları dinleme tesisindeki çay kokuyor der ama çay da dinleme tesisinde içilir.
5 dakikalık çay buyurun abi. Afiyet olsun abi.
İyi gibi.
İçilebilirtesi var abi.
Neyi?
İçilebilirtesi var.
Bilirite mi? Ben sevdim ha. Hatta eser miktarda şeker de atacağım.
Sen çayına şeker mi atıyorsun abi?
Çok az da olsa atıyorum. Ne var?
E karıştırmadın.
Karıştırmadım. Ben böyle seviyorum. Orada şeker manzarası benim hoşuma gidiyor.
Abi çay içmeyle manzaranın ne alakası var ya?
Nasıl ya? Çay manzara da <laughs>